İyi oynadık. Yenemedik ama yine de mücadelemizden dolayı ben arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Rakibimiz güçlüydü. Onları da tebrik ediyorum. Ama akıllarda tabii bir pozisyon kaldı. Selçuk'umuzun şutu. Bizce goldü. Çok güzeldi. Tam jeneriklik bir gol. Ama hocamız galiba tam süzemedi pozisyonu. Yine de canı sağ olsun diyoruz. Teşekkür ederim.
Tebrik ederiz.
Sağ olun.
Hakkında yorum. Bugün takım halinde geçen haftaki gibi organize olamadık. İyi olamadık. Yani aralarda boşluklar verdik. Özellikle Kaan yoktu ama yerine oynayan arkadaşımız da çok iyi oynadı. Elinden geleni yaptı. İnşallah önümüzdeki hafta gene düzeliriz. Çok bariz goller yedik. Onu da yemememiz lazım. Takım halindeyiz. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bugün iyi bir skor aldık. 6 puan. Önümüzdeki maçlarda da 3 puanlar alıp inşallah şampiyon olacağız. Maç maç bakıyoruz. Maç maçta gideceğiz inşallah sonunda.
Tebrik ederiz biz.
Sağ olun.